Pas yaparak kullanıldı. Şimdi bir pas. Kaleye bir şut. Gol! Ispartaspor golü buluyor.
Bravo Ege!
Pembe siyahlar bir sıfır önde mücadelede.
Ege Aydın. Ege Aydın.
Ege Aydın, İbrahim Ege Aydın'ın golüyle Ispartaspor bir sıfır önde.
İbrahim Ege Aydın abi. Ege! Ege!
Müthiş bir vuruş. Orta şut karışımı. Topu kalede gördük adeta. Değerli SPORAFYON T V izleyicileri. Spor serbest vuruş kullanıyor. Mavi beyazlar bir sıfır geride. Kaleye doğru bir orta şut karışımı vuruş. Top ağlarda. Kütahyaspor beraberliği sağlıyor. Bu kafa vuruşuyla bomboş kaldı arka direkte.
Ben de şundan bunu da çek.
Mavi beyazlar müthiş bir golle beraberliği sağlıyor. Gerçekten mükemmel maç oluyor. Afyon'da bir birlik eşitlik var. Kütahyaspor bir, Ispartaspor bir. Keyifli mücadele, eşitlik var.
Heyecanlandım hemen. Kaleci tuttu. Kaleci tuttu.
Isparta attı arkadaşlar.
Vallahi Zaten biz oranın
Kütahya kullanıyor.
Ne konuşuyoruz o zaman da?
Gelme ya.
Finalde görüşelim kardeş.
Kütahya da attı.
Şaşırtan ya.
bir bir.
Kütahya diye böyle kaçır. Atsa bile kaçırsın. Bunlar da on numara şunlar da alsın.
Bir de kaçırırsa var ya, bir de bak görecek.
Onda Bernardo var, Nissan var, başka ne var? Bernardo var.
Topu çukura koyuyor ya. Sakat bu çocuk ya.
Kaygan.
Herkes çizginin önüne koyuyor, bu tam ortasına koyuyor.
Karım. Düşüyorum zaten, görmüyorum ben.
Vallahi bak. Ortasına koyuyor. Herkes önüne koyuyor.
Çalmayın çocuklar.
Isparta'da attı arkadaşlar.
Canlarım lan.
iki bir şu an.
Kütahya çalma.
Sana diyor Emir.
Ben çalmıyorum. Bu çalıyor. Niye?
Isparta'ya çal.
Ama ben Kütahyalıyım.
O da yapma be.
Kaçırdı kardeş.
Ya sen bir şey kaçırdı.
Size kaçırdı. Ben de çok güzel vurdu.
Yap.
Bak yemin ediyorum şöyle heyecanla ayağından belli.
İyi attı. Kaleci de yaptı.
iki iki.
İş, ıslık çalın.
Ben dedim zaten kaleci dokunacak geçemeyecek.
Etmeyin oğlum.
Ederim lan.
Kütahya'yı destekliyorum ben kardeşim.
Ben de. Ederim kardeş.
Ya da neyse gelmeyecek miyim?
Sola vuracak, kaleci sağa atlayacak. Bitti.
Futbol.
Yo tamam. Kaleci soluna atlayacak.
Sola vursa kaleci.
Nerede o? Futbol kapkalıyı kaldırma Allah'ını seversen.
Sağa atlayacak.
Bu soluna vuracak, kaleci sağa atlayacak.
Kaleci de soluna vuracak. Kaleci sağa atlayacak, tamam işte oğlum. Soluna vuracak.
Solu, solu, solu bu tarafta. Kalecinin de sağı o tarafta.
Kaleci de sola atlayacak. Ya oğlum çarptırmayın lan.
Burak çalsın direkt ya.
Çocuklar yapmayın.
Ben yapmıyorum abi onlar.
Ben değil abi. Bu Kütahyalı.
Kaçıran yok şu ana kadar.
Kütahyalı çocuk.
Tamam.
Kalp veriyorum bak sana işte. Kalp veriyorum.
Ben de sana abla.
Biraz bak. Bir daha bulamazsın bana bak böyle şey.
Yayın SPORAFYON T V mi?
Işıklı. Penaltıyı seversin sen.
Abi bana
Ne?
En, en son bize de biz yayın
bıraktı gitti.
Oğlum bu açık Ahmet inek gibi duruyor ya.
açalım diyorum ya.
Bu açık Ahmet inek gibi duruyor. Bu açık kaçıracak gibi. Ahmet inek gibi duruyor.
Kalbimiz Kütahya.
Ya lan doksan dokuz giymiş atı da bir var. Ya atacak ya kaçıracak.
Etme oğlum.
Ben etmiyorum bak. Var abi benim ağzım elim ayağım geliyor.
Oğlum ne sessiz lan.
Şimdi herkesin nabızı iki yüz.
Kaleci açık oğlum.
Gir vur o zaman.
O size atacaktı da olmadı. Elendiniz ya o yüzden. Yoksa atardı. Nasıl da sızıyor kıyamam ama.
Oğlum elleme. Adamlar daha on kişilik takım oynuyor. Elleme.
Sefa.
İçinden bir ses bu kaçıracak.
Bu kadar, bu kadar kalecinin eline gitti. Saçmalık oldu. Panik bile verdi.
Çok iyi abi.
Abi ben diyeceğim.
Çok iyi abi.
Oğlum bu kuruyor lan.
Oğlum hepsi tertemiz penaltı atıyorum lan ya.
En iyisi bu. Bu.
En iyisi
Bak bak kanatlar nasıl titriyor la.
Tam köşeye lan gibi tutturamam ya. Az önceki daha iyi.
Abi biz size çok en penaltı buydu.
Baksana oğlum.
Bence en iyi şeydi.
dördüncü, beşinci bu arada.
yirmi numara daha iyi vuruyor oğlum.
Aynen.
Tam köşeye vuruyor.
Bu da yirmi
yirmi değil de o zaman. Kaç değil?
altı, on, sekiz.
yirmi bir.
Bir de bu attı.
Bu yirmi oğlum.
Bu beşinci de aldı.
Öbürü Ya
Yürüyor oğlum, nasıl anlayacağım penaltıyı?
Siz hangi takımsınız?
Yine takıldı.
Var mı?
Yo Isparta'dan.
Oğlum bir senenin emeği kaybetmek ne koyar abi?
Ha, bu kaçırırsa kazanıyorsunuz işte.
Bu kaç haberim yok.
Şu uçağa bir gol.
Ya lan bu attı lan.
Kaç numara lan?
Beşiktaş kaçırdı.
Attı.
Kaçırdı.
Gol.
Kaç numara?
Bence penaltı tekrardan.
on beş.
Sonra attı. Onu satayım. Oğlum avradını satayım. Oğlum adama ne koyar lan? Direkt kırıldı lan.
Ben ne dedim Şükrü? Sana ne dedim?
Avradını satayım.
Kaçırdı.
Ben de.
Hadi iyisiniz, hadi geliyor.
Çok iyi Sen kaçırdı.
Geliyor geliyor. Hadi. Hadi.
Haydi Samet.
Oo.
Samet.
Ses olun oğlum, büyüyü bozmayın.
Beyler ses olun. Isparta atıyor kazanıyor.
Büyü yaptım o kadar.
Seneye Seneye Isparta.
İşte çok kötü olan şey bu.
Sahih.
Bu azıcık kaçıracak gibi durmuyor o.
Ben üzüldüm lan yemin ediyorum.
Emre penaltıda gelsin.
Çok iyi. Şşş, ama kötü kaçırmadı.
on bir.
Bu, bu kaçırdı lan.
Bu atar oğlum.
Bu, bu kesin kaçırdı.
Ne kaçırıyor? Bu atar oğlum.
Yok bu attı oğlum.
Bu şortunu kaldırdı.
Attı attı mükemmel doksan.
Oğlum atar.
seksen sekizin şortu gibi atar.
En iyisini var.
doksana doksan doksan.
Oğlum şort şöyle kullanıyor güzel. Yemin ediyorum öyle.
<laughs> Sen nerede gidiyorsun?
Ya bu ne?
Sen nerede gidiyorsun? Son mu bu?
Ha atarsın.
Atamayacak gibi hissettim.
Banza hala bekliyor.
Oğlum o geliş ne?
Banza hala bekliyor.
Simo Banza ve dışarı.
Geldi.
Konuşurum ben.
Oğlum o çocuğa ne koymuştur la? O kaçıran elik nerede?
Küçük nerede lan?
Belki topu orada.
Kaç tane ağlıyor.
Isparta, Isparta kazandı arkadaşlar.
İzleyicileri, Isparta otuz iki Spor U on yedi oyuncusu Halil Aydın'la beraberiz. Penaltılarda beş dört galip geldiniz. Normal süresi bir bir bitti. Neler düşünüyorsun maçla ilgili?
Abi baştan sona çok iyi oynadığımız maç, doksan dakika boyunca mücadeleden ödün vermedik. Soyunma odasına demiştik. Biz soyunma odasına kan çıkacak demiştik. O mücadeleyi sergilediğimiz için mutluyuz. Bugün de bir tane gol attık.
Maç nasıl geçti? Penaltılara kaldı sence?
Maç çok mücadele git geldi bir maçtı. Aslında ilk yarı çok üstün bir oyun oynadığımızı düşünüyorum. Rakibimiz de karşılık verince biraz oyundan düştük. E, penaltılarda galip gelmeyi başardık.
Teşekkür ederiz. Baştan devam ediyoruz. Son sekize kaldınız. Bundan sonra neler olacak?
Abi zaten bizim e, Eylül ayındaki lige çıkma parolamız Türkiye şampiyonluğuydu. Şimdi son sekize kaldığımız için mutluyuz. İzmir'e gideceğiz. İnşallah orada daha iyi şeyler olacağını düşünüyorum.
Teşekkür ederiz. Başarılı devam ediyoruz.
Rica ederim abi.
Devam ediyoruz. Isparta Spor oyuncularıyla beraberiz. Penaltılarda galip geldiniz. Son sekize kaldınız. Neler düşünüyorsunuz? Heyecan nasıl?
Yani çok heyecanlıyız. Buraya zaten kazanmak için gelmiştik. Bunun sonunda inşallah Türkiye şampiyonluğu olacak. Ben arkadaşlarıma ve hocalarıma çok güveniyorum. Bu yolda da emeği geçen hocalarımıza, başkanlarımıza teker teker teşekkür ediyorum. Bu kadar.
Senin düşüncelerin neler?
Abi sezon başından beri çok emek verdik yani. Bu yola çok çalışarak başladık. Yani iyi de devam ediyoruz Allah'ın izniyle. Yani hedefimiz Türkiye şampiyon olmak. Yani çok zor da bir şey değil. Ben takım arkadaşlarıma, hocalarıma güveniyorum. Yani hayırlısı olsun.
Evet. Bundan sonraki süreçte size şampiyonada başarılar diliyoruz. Gerçekten Afyon'da iyi bir maç oldu.
Sağ olun.
Başarınızı devam ediyoruz. Isparta Spor olarak çok sağ olun.
Çok teşekkür ederiz.
Evet, röportajlara devam ediyoruz. Isparta Spor oyuncularıyla beraberiz. Penaltılarda galip geldiniz. Artık son sekizdesiniz. Neler düşünüyorsunuz?
Yani güzeliz. Hocalarımız sağ olsun. Mücadelemizi verdi sahada. İyi olan kazandı. beş dörtte galip geldik. Mutluyuz inşallah. Son şampiyon oluruz.
Sen neler düşünüyorsun?
Buraya gelmeden önce de çok heyecanlıydık. Yani finallere kalacağımızı biliyorduk, inanıyorduk yani takım olarak çok mücadele verdik. Bugünlere kadar çok antrenman yaptık. İstediğimiz gibi oldu. Sonuç penaltılarda kalsa istediğimiz sonucu aldık.
Teşekkür ediyoruz. Başarılı devam ediyoruz. Size son sekizde başarılar dileriz. Bu başarı mimarı Mehmet Akdülger ile beraberiz. Isparta Spor antrenörü. U on yedi takımı hocam son sekize kaldı. Heyecan, düşünce, duygular nedir?
Valla bu e, kolay olmadı ama bunlar e, tabii biraz da futbol şansı da olacak.
Evet. Öne geçtiniz. Beraberliğe yakalandınız hocam.
Ama takımımız takımımız şey dirençli yani. İyi top oynuyoruz.
Evet.
Geçen hafta, geçen sene mesela e, yaptığımız maçta Adanaspor'la çok iyi bir performans ortaya koydular.
dört bir kazandık onu Karaman'da. Bugün burada birazcık böyle ikinci golü falan bulsaydık yine sonuç daha güzel olurdu. Ama çocuklara ben çok güveniyorum. Bizim başkanımız e, Süleyman Bey her zaman arkamızda destek veriyor. Kulübümüz destek veriyor. Çocuklarımız da inşallah seneye bunlar profesyonel ligde veya on dokuzda falan şey takımımızda oynayacaklar. Hayatları bu şekilde devam edecek. Onlara bir şeyler katabildiysek, bir şey yapabildiysek burada da bir e, oyun oynadılar. Bence de iyi oynadılar. Kazanmak için oynadılar.
Evet, hep yolunuz Afyon'dan geçiyor hocam. Biraz da buradan bahsedelim.
Evet.
Neler düşünüyorsunuz? Nasıl bir maç oldu Afyon'da? Alışkınsınız aslında burada hep oynamaya.
Evet. E zaten ben ben kaç yıl önce de yani e, Afyonspor'da forma giydim iki sene.
Hem ikincilik olsun hem alt kademeler olsun.
E, oradan tabii aşinalığımız var, arkadaşlarımız var. Bize yardımcı olan arkadaşlarımız var. Sohbet ettik, muhabbet ettik burada. Sanki şey gibi oldu bizim burası. Su yolu gibi.
Evet. Bir misafirhane aslında ya.
İşte gidiyoruz, geliyoruz. Aynen, aynen. Yani işte artık bundan sonra çocuklarımızın ilk şimdi on altıdan sekize düştü ya oyunlar, şey takımlar.
Evet.
sekiz takım dörderli iki gruba ayrılacak. Bu maçlarda Torbalı'da şeyde Kuşadası o Altınoluk tesislerinde oynanacak.
Evet.
Orada bir tek devreli lig, lig usulü oynanacak.
Şampiyonluğu gibi.
Birinciler şampiyonluk, birincilik, ikincilik için oynayacaklar. Türkiye birinciliği ve ikinciliği var. İnşallah çocuklarımız da bunu gerçekleştirebilirler. Bakalım.
Neler söylemek istersiniz Isparta Spor taraftarına?
Valla e, sağ olsunlar buraya kadar gelenler var. Onları e, ayaklarına sağlık. E, yani bir takımımızda şimdi on dokuz takımımızda şeyde e, Karaköprü ile Urfa'da oynamaya gittiler. E, işte bu, bu çocuklardan inşallah futbolcu çıkaracağız. Ne, ne diyelim başka?
İnşallah hocam, amacımız bu değil mi zaten?
He. He.
Hangi takım olursa olsun Afyon'muş, Isparta'ymış bence çok bir önemi yok da.
Yani yani kendi çocuklarımız takımlarda oynasınlar.
Önemli olan büyük takımlara yerli, milli oyuncularımızı kazandırmak alt yapılardan.
Yani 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 şimdi bu bu şöyle bir şey olmaz yani.
Düşünce hep istek bu yönde.
Her şey her şey ithal, her şey ithal abi, ne olur o zaman?
Asla hocam.
Memleketin hali kar karman çorman oluyor ya. Her şey ithal olur mu ya?
Kesinlikle hocam.
O zaman başkanları, yöneticileri, valileri, kaymakamları, herkesi ithal, ithal edelim.
Her şey ithal gelmesi lazım. Doğru.
İthal edelim o zaman hepsini. Olmaz ya. Bu futbolcuları hiç olmazsa oynayabildiğimiz kadar oynayalım.
Kesinlikle hocam.
Bunlardan çıksınlar sahalara. İşte oynuyorlar. İlerletirler. Eğitim verilirse, bakılırsa, bunlara yatırım yapılırsa.
Spor antrenörü Sadi Hoca'yla beraberiz hocam. İlk öne geçtiniz bir sıfır, bir bir oldu Sadi Hocam. Penaltılara kaldı. beş dört galip geldi. Son sekize kaldı Ispartaspor on yedi takımı bölge e, maçında. Ne düşünüyorsunuz hocam?
Valla Isparta e, futbolu yeni bir tarih, yeni bir çığır açmıştır. Bunu e, Süleyman Başkanım olmak üzere Mehmet Hocam ve diğer hoca arkadaşlarımız hepimiz birlikte el ele gönül gönüle bu takımları yarattık ve dolayısıyla da Isparta halkının buna sahip çıkmalarını istiyorum. E, bu maça bakarsak tabii ki iki takımdan birisi mutlaka E, galip gelecekti.
Gelecek.
E, sonucu belli olmayan, belli olacak olan maçtı. Ve dolayısıyla da çocuklarımız daha soğukkanlı ve do- çalışmışlığında verdiği bir ürünle e, bu işin üstesinden geldik. İnşallah gruplarda da başarılı olacağımıza inanıyorum. İnanıyorum. Isparta halkına, e, Isparta Spor camiasına hayırlı olmasını diliyorum.
Çok sağ olun.